Selamünaleyküm değerli takipçilerimiz. Alp Yapı Emlak olarak bugün Balıkesir Gönen neredeyiz? Keçeler'deyiz ve mükemmel bir sarı alan içerisinde kalan arsamız. Evet, burası kadastral yolumuz. Aşağıda yine kadastral yolumuza cephe. Şu şekilde arsamızın tam hakim noktasında. Evet, arsamızın hakim noktası burası diyelim ve gördüğünüz gibi Keçeler köyümüzün manzarası harika. Hemen buradan da karşı tarafı gösterirsek Gönen Devlet Hastanesi, Çiçek Kent, Reşadiye Mahallesi tamamen ayaklarımızın altında. Ve gece buradaki manzara düşünemiyorum. Mükemmel bir manzarası var. Evet değerli takipçilerimiz, Balıkesir Gönen Keçeler Mahallemiz 2800 metrekare sarı alan içerisinde kalmış, arsa vasfına dönüşebilecek mükemmel bir konumda arsamız diyelim biz buraya. Evet, 2800 metrekare hemen zaten arabamızın olduğu yerde yine komple kadastral yola cephe. Yani iki tane kadastral yola cephe, mükemmel bir konum. Keçeler Mahallemiz neredeydi? 5 kilometre mesafede ve çok revaçta. Evet, şu karşıdaki villaları bir gösterir misin? Hemen karşı tarafta villalarımız, onun altında yine villamız. Diğer tarafta prefabrik evlerimiz. Yani irili ufaklı komple nedir bu? Gönen şehir merkezine yakınlığı bakımından revaçta köyümüz. 2800 metrekare dedik. Tüm altyapısı hazır dedik. Evet değerli takipçilerimiz, Alp Yapı Emlak'tan Keçeler Mahallemizdeki arsamızı sizlere tanıttık. Ne diyelim? Toprak her zaman kazandırıyor ve bizleri takipte kalmaya devam edin. Tüm kurumsal sayfalarımızda, YouTube kanalımızda Alp Yapı Emlak olarak bizleri takipte edin. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet.